Bilmem ne otobüs yandı, yok CHP, yok CHP'nin içi bilmem. Geçin o işi. Millet o işi yemez. Ekrem'in üstüne toz bile konmaz. Böyle toz bile konmaz, toz. İşinize bakın, işinize. İşinize bakın.
Yeni finansal kaynaklar bulacağız dediler. Borçlanmak ihanettir. Asla borçlanmayacağız dediler. Bütçemizi etkin ve verimli kullanacağız dediler. Kim? İstanbul nimet nimet diyen Sayın Ekrem İmamoğlu. Peki ne yaptılar? Geçen 6 yıl boyunca 2019'dan bugüne kadar tam 4 milyon metrekare taşınmaz satışı gerçekleştirdiler. Gözünüzün önüne 111 adet Ali Sami Yen stadını getirin. İşte o kadar devasa büyük taşınmazları sattılar. Park alanlarını, yeşil alanları ve hatta İETT garajını bile sattılar. Hizmet etseler helali hoş olsun. Maalesef etmiyorlar.
İstanbul nimet, nimet.